Evet, NATO'ya gidiyorsunuz ama Madrid'e gidiyorsunuz, orada toplantı İsveç, Finlandiya ile ilgili önemli bir sorunu çözmek üzere gidiyorsunuz ama akşam yemeğinde de Güney Kıbrıs Rum lideri, bizim kabul etmediğimiz bir devlet, sözde devlet var orada. Onu NATO üyeliğine almak için uğraşıyorlar. AB üyeliğini bir şekilde hallettiler. Şimdi NATO üyeliği için hazırlık yapıyorlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da Güney Kıbrıs Rum lideriyle aynı masada yemeğe oturacak. Ha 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 dedi. Kemal Kılıçdaroğlu dünkü grup toplantısında aynı konuya değindi. Ben de şahsen merakla akşamleyin dedim ki kendi kendime, ya Amerika'da Sisi ile oturmadı Tayyip Erdoğan. Bugünden sonra oturur oturmaz çok önemli değil. O gün oturmadı.
Oturmak isterse
Bütün dünya oturduğu günde oturmadı.
birilerinin ayarlamasıyla değil. Türkiye kendisi oturmak isterse oturur.
Evet. Sonuçta dün akşam o Güney Kıbrıs Rum liderinin de bulunduğu yemeğe merak ettim. Geç saatlerde ne oldu? Katıldı mı Tayyip Erdoğan diye. Tayyip Erdoğan katılmadı. Ha, diyebilirler ki ya gerekçe ne? Gerekçe efendim o üçlü görüşmeler, 4 NATO Genel Sekreterinin de bulunduğu ve İsveç, Finlandiya, Türkiye'nin temsilcilerinin bulunduğu o dörtlü zirve uzamış. Uzadığı için akşam yemeğine dördü birden katılmamış. Helal olsun Tayyip Erdoğan'a.
O bile belirleyici değil ki çok fazla. İsveç'le sorun yaşıyordu. İşte oturdu masaya. Şimdi yarın Güney Kıbrıs girmek istiyorum derse Türkiye yeni şartlarını koyacak Güney Kıbrıs'a. Öyle tombaladan olmayacak.
Ya Madrid'e gitmiyorsunuz, inanıyorlar mı buna?
İşte.
O üç devlet adamını da, NATO'nun genel sekreterini de, İsveç'i, Finlandiya'yı da peşine takmış Tayyip Erdoğan. Ya şurada amacıyla mı diyelim, gayesiyle mi diyelim, oturmuş onlarla oyalamış, onları da yemeğe götürmemiş, kendisi de yemeğe gitmemiş.
Aa, bir de o var tabii. <laughs> Tabii başka bir şey daha var.
Daha neyini arayacaksınız? Yani her şeyi de söyletmesinler bana.
Bravo. Başka bir şey daha var. NATO Genel Sekreteri de gitmedi o yemeğe. Ve bir kulis daha vardı. Dün akşam yabancı bir ajanstan, bu Bloomberg'den geçiyordu. NATO Genel Sekreteri aslında masanın orta tarafında oturacağını, baş tarafında oturacağını, karşılıklı tarafların karşılıklı oturacağını söylüyordu. Cumhurbaşkanımızın buna da veto ettiğini, yanıma oturacaksın. Eğer sen NATO tarafsız değilsin. Sen NATO Genel Sekreterisin, burada olacaksın. Ben NATO üyesiyim, onlar karşımızda olacak şeklinde.
Ve ahlaksızlara bir kapak daha olsun.
Biden'la 3 dakika konuşmak için Tayyip Erdoğan can atıyor dediler. Biden seçildikten sonra.
Tabii o da var.
Telefon bekliyor.
O da kararda.
Telefonu koymuş masanın üzerine. Telefon gelecek diye bekliyor diyerekten ahlaksızca bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiler.
Cumhurbaşkanı'na
Tayyip Erdoğan'a saygınız olmasa bile bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı makamına saygınızdan dolayı o lafları etmemeniz gerekirdi. İyi Partiler, milliyetçi geçinenler, ülkücü geçinenler maalesef o lafları ettiler. CHP'nin içindeki ulusalcılar bu lafları ettiler. Şimdi Biden'ın bulunduğu yemeğe gitmiyor Tayyip Erdoğan. Orada Güney Kıbrıs Rum lideri var.
kendisi.